Herkese merhaba. Bugün altın günlerinin ve misafirliklerin vazgeçilmez yiyeceği kısır tarifiyle sizlerleyim. İsterseniz yapımına geçelim. Gerekli malzemeler: iki su bardağı ince bulgur, iki çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir bölü üç çay bardağı nar ekşisi, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı limon suyu, bir adet orta boy kuru soğan, beş adet taze soğan, yarım bağ taze nane, yarım bağ maydanoz, iki su bardağı kaynar su. Yapımına başlayalım. Bir kaba konulmuş bulgurumuzun üzerine iki bardak sıcak suyu ilave edelim. Biraz karıştırıp üzerini kapatarak bulgurların şişmesini sağlamak için on on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Sonra kuru soğanımızı ince ince kıyalım. Bir tavanın içerisine üç çorba kaşığı sıvı yağ, doğranmış kuru soğanı ve salçayı ilave edip salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Bulgurumuzu dinlenmeden alıp üzerini açalım. Tane tane olana kadar bulgurumuzu karıştıralım. İçerisine kavrulmuş soğan ile salçayı, sıvı yağı, tuzu ve pul biberi ilave edip bulgurumuz renk alana kadar karıştıralım.
Daha sonra taze soğanımızı maydanozu, naneyi doğrayarak bulgurumuzun içerisine koyalım. Sonra limon suyu, nar ekşisi ilave edelim. İyice karıştıralım. Kısırımız hazır. Tabağa koyarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.